1995 yılında gerçekleşen Miss Turkey'de birinci seçilen Demet Şener, sosyal medya paylaşımlarıyla gündem oluyor. Sık sık paylaşım yaptığı Instagram hesabında kızı ve oğluyla paylaşım yapan Demet Şener'e, "Güzellik ailede genetik" şeklinde yorumlar yapıldı. Demet Şener ile eski milli basketbolcu İbrahim Kutluay'ın oğlu Ömer, babasının yolunda ilerlemeyi tercih etti. Anadolu Efes altyapısında forma giyen 14 yaşındaki Ömer Kutluay İspanyol ekibi Real Madrid basketbol takımı altyapısına transfer oldu. Kızıyla beraber oğlunu Madrid'de ziyaret eden Demet Şener çocuklarıyla paylaşım yaptı. Demet Şener'in kızı İrem ve oğlu Ömer'in annesine benzerlikleri dikkat çekti. Kızı İrem'i görenler güzellik ailede genetik dedi. Öte yandan Demet Şener 2018 yılında boşandığı eşi İbrahim Kutluay'a sitem etti. İki çocuğunun babasını sorumsuzlukla suçlayan Şener eski hakkında çok konuşulacak açıklamalara imza attı. Çocuklarının masraflarını karşılamadığını iddia ettiği eski eşine tepki gösteren Şener, programda açtı ağzını yumdu gözünü. Kutluay'ın, "Çocuklar 4 gün annede, 3 gün bende kalıyor," sözlerine tepki gösteren Şener, "Öyle bir şey yok. Çocuklar hep bende kalıyor. Ömer'in diş telini bile yaptırmadı. İnsan bununla ilgili gazeteye çıkmaya utanır," dedi. Bunun protokolde yazması mı gerekir? Oğlum gel, neyse yaparız, demesi lazım. Git annen yapsın, git annen alsın, ben nafaka veriyorum. Bu kadarına da sessiz kalamayacağım, diyen Demet Şener eski eşine sert çıkmıştı.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.